Selam arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Aslında yeni bir oyun değil bu. Çünkü bu oyunun ilk oyununu ben oynamıştım ve videosunu yaptım. Ama o zamanlar kanalım çok küçüktü. Muhtemelen burada olan çoğu kişi ilk oyununu görmemiştir. Yani bilmiyordur muhtemelen. Benim çektiğimi bilmiyordur. Ama söyleyeyim, bu da ikinci oyunu. Sizin için yeni ama benim için değil. Ve bu oyunu uzun zamandır zaten oynamak istiyordum. Ve sonunda deneme fırsatı buldum. Videoya geçmeden önce eğer videoyu severseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi burada Samorost 2 yazıyor, görüyorsunuz. Oyunumuzun ismi yazıyor. Oyun burada başladı mı emin değilim ama şöyle bir tıklayalım bakalım. Evet, bir şeyler oluyor. Evet, oyuna başladık. Gene tıpkı ilk oyundaki gibi uzay mekiğinde şöyle uçarak bir tane meteor veya asteroidin üzerine geliyoruz. Görsellere bakar mısınız? Bakın, görseller hem çok değişik hem kendine özel hem de oyun eski olduğu için birazcık eski duruyor ama bunlara takılmayacağız. Karakterimiz diyecektim ama bizim karakterimiz bu değildi ya. Yani bizim karakterimiz ilk oyunda farklı bir karakterdi. Neden değiştik ki böyle? Vallahi farklı farklı uzaylılar var. Bunlar şu an iniyor buradan ve meyve topluyorlar. Yani bunlar kötü bir varlıkta asteroidi sömürmeye mi geldiler şu an? Onun gibi bir durum olmalı. Evet, ben şu an oyunu oynuyormuşum bu arada. Tamam. Bu kulübeye tıkla diyor oyun bana. Şöyle tıkladığım zaman köpek korkutmaya çalışıyor ama korkutamadı. Köpeği yakaladılar. <laughs> Köpeği yakaladılar. Köpek kaçıyor. Ne yapacağız? Aa, evet, bizim karakterimiz burada bakın. Sol taraftan çıktı. Bu bizim karakterimiz. Bizim karakterimizin köpeğini çaldılar. Tamam. Demek ki köpeğimizi kurtarmak için bayağı bir mücadeleye gireceğiz bu oyunda. Biz de uzay gemimize biniyoruz ve uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Takip ediyoruz sanırım. Evet, kuyu ağzı diye bir bölüme girdik şu anda. Kapılar açıldı. Robota da birazcık temas etmek zorunda kaldı. Biz de aynı şekilde vuralım robota, kapı açılsın. Yok, biz olayı farklı bir şekilde çözümleyeceğiz sanırım. Evet, benim karakterim burada. Şöyle bir tıklayalım karakterimize. Aşağıya indik. Lan bu ne? Tuzak kurmuşlar buraya. Beni yakaladılar şu anda. Mesela burada böcek var. Bu böceği alıp bir yere koyabiliyor muyum? Evet, bakın böcek kemiriyor. Böcek bir şey kemirdiği için muhtemelen bunu ben üstüme koyacağım. Ve bu tuzağı etkisiz hale getireceğiz. Tamam. Burada ne var mesela? Burada bir şey yok. Şöyle tıklayabileceğim yerler var mı? Robota tıklayalım arkadaşlar ya. Robota şöyle bir tıklasak olmuyor. Yani ben tıkladığım zaman karakterim oraya direkt olarak gitmiyor. Bir şekilde bu robotu uyandıracağız ama nasıl yapacağız? Tamam, buraya bastığım zaman benim karakterim oraya kadar yürüyecek sanırım. Evet, şöyle arkadan dolanıyor. Demin böyle olmuyor dedim ama şu an öyle oldu. <laughs> Dur bakalım. Evet, biz kuyudan aşağı inmeyecek miyiz? Diğer ekrana geçtik. Burada garip garip maymunlar var. Sümüklü böcek var bir tane. Sümüklü böcek şu an kabuğuna vuruyor. Sen ne yapıyorsun böyle ya? Bir sakin ol dayı. He, burada neler var? Şurada bir vana var. Vanadan su çıkıyor ama damla damla çıkıyor. Kovaya dolduramıyoruz. Kovaya doldurmak mı lazım? Şurada bir maymun var. Maymun daldan dala atlıyor. Bunların bir önemi var mı? Şurada bir delik var. Oraya bir girelim bakalım. Herhalde oraya girmemiz gerekiyor. Umarım sümüklü böcek sinirlenmez arkadaşlar.
Evet. Burada bir tane kazan var. Ne oldu? Bunların tıpasını çıkardık. Tıpalarını çıkarmamız işe yarayacak mı? Evet. Ha, karınca yiyen var burada. Bu tıpayı alıp karınca yiyene mi vereceğiz? Nereye koymak gerekiyor bunu? Ha, bakın karınca yiyen buradaki bütün suyu emiyor. Suyu emdiği için buradan bir şey gitmiyor buraya. Karınca yiyeni bir şekilde engellemek lazım. Yani karınca yiyen burnunu çekiyor mu? Ben bir şey yapamıyorum. Anlayamadım bunu. Şurada ne var? Şöyle oynattığım zaman şuraları. Evet, şunlar oynuyor. Bunu da oynatalım bakalım. Birazcık daha oynatalım. Olmadı. Evet bakın bu maymun böyle zıplayarak şuraya bir şey dolduruyor şu anda. Bir kere daha zıplatalım maymunu. Bakın gördünüz mü? Bu maymunu şöyle zıplatmak lazım. Evet. Gene bir şeyler düşüyor. Bu sanırım bir karışım ya. Biz burada bir karışım yapabiliyoruz ama maymunun bu kadar bir şey dökmesi bence yeterli. Bir kere daha yapalım. Tamam, bu yeterli. Şu an kendini tekrar ediyor çünkü. Şimdi burada ben kendimi nasıl ayarlayacağım? Aa, dur, şunu yere düşürdük. Tamam, bunu yere düşürünce sen kurtaracak mısın? Evet, onu kurtar. Ben de hemen buraya bir tane tıpa koyayım. Oldu galiba. Şu an oldu. Tamam, orayı şu anda tıkadık bakın. Artık buradan bir şey içemez. Ve buradan bana su gelebilir diye düşünüyorum. Vanayı açalım bakalım. Su yok mu? Evet, şarıl şarıl su gelmeye başladı arkadaşlar. Kaynatalım. Tarif oldu sanırım. Evet, güzelce kaynattık. Şimdi şurayı bir açalım. Salyangozun hoşuna gidecek mi? Gitti. Salyangoz içiyor ve salyangoz sanırım güçlü olacak. Bu kabuğu kıracak mı? Öyle bir şey olabilir. Uyudu lan. Uyuduysa gel gel gel, şu çekici alalım o zaman. Sanırım bu çekiç bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Evet, diğer tarafa. Diğer tarafta robot uyudu ya. Robotu uyandırmak lazım. Herhalde bu çekiçle uyandıracağız. Şöyle robotun kafasına bir tane vurur musun çekiçle? Arkaya dolanıyor. Arkaya dolanma. Şuraya gel. Heh, aynen. Vur bir tane. İşte bu be. Aç kapıyı. <laughs> Evet, merdiven de var. Merdivenden aşağıya inelim. Güzel, güzel. Kuyuya doğru iniyoruz. Şu an burada merdiven kırılmış. Merdiven kırıldığı için daha fazla aşağıya inemiyorum. Böcekler var. İğrenç iğrenç kocaman böcekler. Bunları bu şekilde yakalayabiliyorum ama yakalamam bir şey değiştiriyor mu emin değilim. Şurada mesela bir böcek var. Böcek mi? Hayvan bu ya. Bu hayvan sincaba benziyor. Sincap uyuyor burada. Tamam, onu rahatsız etmeyelim. Başka bir şeye tıklayabiliyor muyuz diye bakıyorum şu an. Acaba bu sincap bu böceği yiyecek mi? Tam önünden geçerken bir canlandıralım. Evet, yedi. Bu bukelemun ya o zaman. Değişik bir hayvan arkadaşlar. Bu dünya dışından yani. Dünyadaki hayvanları söylemeyelim. Bu ne lan? Kustu. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyorum ama orada bir şey yapacağım. Evet, onu kullanacağım. Şuradan kafasını çıkaran bir canlı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi. Evet, bakın gene çıkardı. Şimdi onu nasıl şey yapacağız? Şunu bir kere daha uyandırırsak bir şey olmuyor. Şuraya bir yürüyelim bakalım. Lan kırılacak, boru kırılacak. Ne yapıyorsun? Boruyu kırdık. Evet, buradan bir tane sinek çıktı. Bu sinek nereye gidiyor? Sinek burada. Sinek şuraya konar mı acaba? Tam şuraya. Evet, kondu. Bakın sinek orada bir şey yapacak. Şunu da bir yer misin? Şu sineği de bir yakala bakayım dilinle. Yakalamıyor. Ha, sinek şu an halinden mutlu arkadaşlar bakın. Burada başka bir şey daha kullanmamız lazım sanırım.
Aşağıya döktük her şeyi ya. Bu arada şuna dikkat etmen... Abi örümcek geldi. Dur dur. Örümcek sineği avladı ya bizim yüzümüzden. Ve buraya astı. Ben şimdi bu örümcek ağına asılıp aşağı doğru inebilir miyim? Ne diyorsunuz? Aynen aynen. Örümcek ağı da esneyecek ya. Aşağıya doğru gideceğiz derken şuradaki kovuk varmış. Kovuğa girdik. Şunu diyecektim tam lafın bölümünde. Oyundaki çevre sesleri, canavar sesleri falan oyunun yapımcıları tarafından ağızla taklit edilmiş. Yani ağızlardan bu sesler çıkarılmış ve oyuna eklenmiş. Ses efektleri tamamen bu şekilde. Bu da ilginç bir detay açıkçası. Şurada dolap var. Dolabın kapağını açtığımızda bir tane fare çıktı. Bu fare ne yapıyor? Gitti lan. Fare çatıya gitti arkadaşlar. Şu lambayı mı kapatacaktık? Ben bu lambayı tıkladığımda lambanın etrafında uçan kelebekler daha da hızlanıyor. Işığı kapatalım. Evet, ışığı kapattık. Olmadı. Şöyle yapalım. Yani şu an hiçbir şey olmadı. Prizi çektim ama gerçekten bir şey yapamıyoruz. Burada bir kanca var. Ben yürüyebiliyor muyum? Aha, burada kablo var. Evet. Bunu takmak lazım arkadaşlar. Bunu buraya nasıl takacağız? Buzdolabının fişini buraya takmam lazım benim. Şöyle şöyle şöyle. Olmuyor. Çok hızlı olmam lazım herhalde. Evet, işte bu. Bakın fare yeni bir tane priz gönderdi. Yani çoğaltıcı mı deniyordu bu prizlere? Artık üçlü priz diyelim ya da ikili priz. Bunu buraya takmak lazım. Bunu da buraya takalım. Evet, buzdolabımız çalıştı. Peki buzdolabıyla ne yapacağız? <laughs> Buzdolabı çalıştığı için yani titriyor. Eski bir buzdolabı hani çamaşır makineleri titrer sağlanır ya. Bu da kenarı çekildi. Şurada bir kapak varmış. Tamam, şu kapağı bir açalım. Nasıl açacağız? Şöyle mi? Evet, bu kancayla açmamız gerekiyor. Çek bakalım yukarı. Vay be, o kadar güçlü müsün karakter? İn aşağıya. Aman diyeyim, kapağı kafana düşürme sakın. Evet, bağladı. Akıllılık etti ben bunu söyledim diye. Bağladı. İşini garantiye aldı. <laughs> Oh nono diyor, inmiyor aşağıya. <laughs> Ne oldu? Karanlık olduğu için inemiyor. Dur, ışık mı getireceğiz? Şuradan mı gidelim? Tamam, buradan gidelim. Evet, orası karanlık olduğu için oradan gidemedik. Burada küçük bir fabrika var. Şimdi burada bir el feneri mi var? Evet. Bir adet el feneri var. Burada yapılacak bir şey yok sanırım. Geri gidiyoruz direkt olarak. Adamın, uzaylının el fenerini çaldık. Aşağıya inelim. Karakterimiz karanlıktan korkuyor galiba. Güzel. Lağımlara doğru iniyoruz. Köpeğimizi kurtarma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Bir tane pirana var. Tabii ki bu piranaya yem olmak istemem. Şuraya şöyle bir şey yapalım. Bu ne lan? Aa, bu sifonmuş. Tamam. Azıcık daha çekelim sifonu. Lan bu nasıl sifon? Bu nasıl sifon? Suyu demin azalttık. Şimdi geri çoğalttık. Şöyle indirelim birazcık daha. Evet, vana var. Vanayı kapattım. Şu an daha fazla su vermiyor. Birazcık daha indirelim. Şu vanayı da kapatmam lazım sanırım. Evet, gene daha fazla su vermeyecek ve şurada bir delik açıldı. Pirana da aşağıya doğru gitti.
Ben o delikten geçebilirim diye düşünüyorum. Umarım geçer. Sığarız değil mi buradan? Karakter geçersin sen oradan ya. Geç bakayım. İnce bir delik. Şimdi karşımıza burada fare falan çıkmasın arkadaşlar. Demin bir tane fare deliğe girdi ya. Baya bir korkutur bizim karakterimizi. Açık söyleyeyim. Devam bakalım. Burası neresi? Evet, gene su dolu bir yer. Piranalar da burada. Burada ne yapılabilir ki? Vana var. Vanayı bir çevirsek. Vana çevrilmiyor. Evet, vanayı çeviremiyoruz. Burada vanalar var. Bunların yönünü ayrı mı yapacağız? Böyle mi acaba? Bakın hepsini düz mü yapacağız? Evet, hepsini düz yapmamız gerekiyormuş. Ama ben bunu nereden anlayayım ki? Tamam, hepsini düz yaptık. Suyu gene azalttık. Bütün sular gitti. Sifonu çektik arkadaşlar. Ben karşıya nasıl gideceğim? Şimdi benim karşıya atlamam lazım. Benim karakterim özgüvenli bir şekilde atlar mı? Ha, buradan atlayabilir zaten. Doğru. Altta yer var. Uçurum değil yani burası. Buradan gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Az önceki fabrikaya geri geldik. Yani bu abinin el fenerini çalmıştık. Tekrar ziyaret ediyoruz bunu ama bizi görmüyor. Çünkü işine odaklanmış. Burada ne var? Makine var. Bu abinin makinesini durduracak mıyız ya? Şuna basalım 1'e, bir şey olmadı. 2'ye basalım gene olmalı. Jeton at diyor. Evet, jeton attık. 1'e basalım, kapı açıldı. Lan bu ne? Makine geldi. Bakın şurada vidaları tıklayabiliyorum sadece. Bu vidalarla bir şey yapmamız lazım ama. Evet, burayı söküyoruz. Hepsini teker teker sökecek miyiz? Şu büyüğünü neden sökemiyorum? Çünkü şey uymuyor arkadaşlar. Buradaki anahtarım uymuyor. O yüzden sökemiyorum. Senin gitmen lazım. 2 numaralı aleti getirmen lazım. Ama sen 2 numaralı aleti getirmiyorsun. Aşağıda ne var? Aşağıya gidemiyorum. Evet, 2 numara alet şu anda geldi. Demin gelmedi, o kadar tıkladım. Neden gelmedi pek emin değilim. Şurayı da sökelim. Makinenin içini açtık. Bu adamın makinesini bozacağız herhalde. Evet, bozduk. Bayağı bir sinirlendi şu an. Bak bak bak, etrafı tekmeliyor. Neden böyle bir şey yaptık ki ya? Anlayamadım. Aşağıya inebilir miyim şu an? Aha. Beni gördü. İn aşağı in. Oğlum adamın makinesini neden bozdum ben onu anlamadım. Gidemiyor muydum ben oradan yani? Mesela şurası mı açıldı? Evet, geri gidiyoruz. Dur bakalım hani bu nereye varacak? Amacımızı tam olarak anlayamadım çünkü muhtemelen yani atladığım bir yer var. Atladığım bir nokta var. Yukarı gidiyoruz tekrar. Evet, gene buraya geldik. Makinemiz çalışıyor. Peki şuradan gidebilir miyim ben? <laughs> Bu sefer aşağı inmiş, makineyi tamir etmeye çalışıyor. Yani şuradan yukarı gitmemiz gerekiyor. Evet yani bu adam bizi görür diye adamı aşağıya indirmemiz lazımmış arkadaşlar. Çünkü yani adam beni görür, buradan yukarı çıkartmazdı. Evet, bu şekilde yukarı çıktık ve adamın topladığı meyveler burada. Şu meyvelerden birazcık alsak mı? Şöyle mi yapacağız? Gerçekten mi ya? Bütün meyveleri alacak mıyız böyle? Ne olacak peki böyle? Tamam, bütün meyveleri aldım. Daha fazla meyve gelmesin. Şuradan aşağıya inelim. İnemiyoruz.
Ne oluyor? Lan ne yapıyorsun sen? Makinenin içine atladık. <laughs> Uzaylı da şaşırdı. Allah, nereye geldik lan? Maç izliyor adam. Lan bu televizyondakiler bana benziyor. Oğlum yedi beni. Aa, benim köpeğim. Bakın köpeğim sol tarafta. Köpeğimi hamster gibi kullanıyorlar. Allah belanızı versin sizin. Yaşadığımız hallere bak ya. Ne hale düştük. Bir tane dil bizi yukarı çekti. Vallahi bundan sonra ne olacak açıkçası bilemiyorum. Şimdi yeni bölüme başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölüm kalmış. Zaten 6 bölüm ilerlemişiz. Yani anladığınız üzere ve gördüğünüz üzere oyun eğlenceli ama ben burada durmak istiyorum çünkü video uzun olmasın. Bir bölüm daha çekeyim, bu seriyi o şekilde bitireyim arkadaşlar. Çünkü hani bulmaca videoları böyle uzun süre izlenmiyor ne yazık ki, kanalın analizlerinden bunu anlayabiliyorum. O yüzden uzun yapmayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım değerli vaktiniz eğlenceli bir şekilde geçmiştir. Eğer videoyu sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi kaçtım. Bay bay.